Soruyor, soruşturuyor, okullar
Yerine geçen.
Kitapları daha çok burada ve şurada.
Şimdi bu
Yanları da anne ya da babayla. Kimlikleri de yanında. Tamam mı? Kimlikler yanında.
Amacımız sizlere kütüphaneyi tanıtmak, kütüphanenin varlığını haberdar etmek, kitaplarla buluşturmak ve bu kitapların içerisinde beğendiklerinizi, sevdiklerinizi üye olmak koşuluyla alıp evinize götürmek ve böyle bir okuma alışkanlığınızı geliştirmek istiyoruz. Hani okumak okumak boş zamanları değerlendir diyorlar ya. Bizim için okumak boş zaman değerlendirme. Şimdi bugün e, Halk Kütüphanesi bildiğiniz gibi Dönerçe Meydanı'ndaki e, e, binada hizmet veriyoruz. E, bilinlik noktasında e, bu işi tam yapamadığımız, halkımıza yaptığımız istişare sonucunda ortaya koyduk. Bunun için de e, dedik ki halkımızla bir daha bütün, bütünleşelim, biz onların ayağına gidelim. Ve böylece hem kütüphaneyi tanıtalım, çocukları kitaplarla buluşturalım. Böylece hem kütüphane bilincini artıralım, hem insanların kitaplara karşı e, bir meyil oluşturalım. Ve okuma e, zevki açılmak, e, okumaya bir teşvik olsun amacıyla bugün meydanlardayız. İnşallah bu program iki ay devam edecek, on beş gün aralıklarla e, farklı farklı alanlarda, Ünye'nin farklı mekanlarında bu e, açık hava kütüphaneciliğini e, şenliğini düzenleyeceğiz. Ve böylece kütüphanenin yerini, okumayı, okuma teşviği noktasında halkımıza anlatacağız. Dilimizin döndüğü kadar kitaplar nasıl ödünç alınacağını anlatacağız, kitaplar nasıl buluşacağını anlatacağız, okumanın ne demek olduğunu da anlatacağız gelenlere. Ee, ve böylece inşallah bir bilinç noktasında bir bilinç oluşturmak istiyoruz. Çünkü biz istiyoruz ki insanlar kitap okuyarak, e, dertlerini kitapların içerisinde şey yaparak sorunların bir kısmını çözebilecek güce, enerjiye, yeteneğe ve bilgiye ulaşacaklarına inanıyoruz. Çünkü bilmeyen insan çok farklı hatalar yapa, yapma e, durumundadır. Hataları en aza indirmek ve bilinçli bir hayat yaşamak için de onları kitaplarla buluşturmak ve kitapların ortamında kendilerine yeni bir güç, yeni bir enerji ve e, dünyanın var olan sıkıntılarına, meşakkatlerine karşı işlerinde bir güçlü e, direnç oluşsun istiyoruz.
Burada bir etkinlik olduğundan bilgilendik. E, seve seve koşa koşa e, geldik. Çünkü e, müdürümün de söylediği gibi okuma alışkanlığı, kitap okuma alışkanlığı başarının anahtarı olduğunu biliyoruz. E, başarmak için, dünyayı öğrenmek için, tanımak için e, okumanın çok büyük önemi olduğunu biz her zaman öğrencilerimize söylüyoruz. Ama bugün de bu gerçek hayata geçtiği için çok mutluyum. İnşallah böyle e, nesillerimizin böyle okuyarak, çok kitap okuyarak e, geleceğe güzel hazırlanmalarını, başarılı bir gelecek kurmalarını arzu ediyoruz, talep ediyoruz. Ülkemizin kalkınmasını da bu okumanın e, temelinde olduğunu e, biliyoruz. İnşallah geleceğimiz hayırlı olur, başarılı olur. Çocuklarımız böyle yarınları güzel olur. Ama okuyarak, okuyarak, okuyarak yani başararak.
Ve tecrübeye ihtiyacımız var. Onun için de biz okumak, gelişmek zorundayız. Çünkü her kitabın içerisinde mutlaka bir kahramanımız olacak.
Kitap var. Eve götürebilirsiniz. on beş gün okuma müddetiniz var. Okumak için. on beş gün sonra kitabı alıyorsunuz, kütüphaneye getiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Yeniden ödünç alıp eve götürüyorsunuz.